Kırkın üzerinde misiniz?
Now just say where you have
Dikkatlice dinleyin. Hayatın bu evresinde kendinizi, yeteneklerinizi, sınırlarınızı bildiğinize inanıyorsunuzdur muhtemelen. Peki ya size hayatınızla ilgili doğru olduğunu düşündüğünüz her şeyin, finanslarınızın, ilişkilerinizin, sağlığınızın, her hareketinizi kontrol eden tek bir paradigmadan ibaret olduğunu söylesem saçma geliyor mu?
need the money after you make
Öyle. Yine de tam şu anda bunu izlerken olan da bu.
trip.
Uyanıyorsunuz, aynı rutini izliyorsunuz, aynı kararları tekrarlıyorsunuz, eylemlerinizi dikte eden görünmez bir kalıbın içinde farkında olmadan yaşıyorsunuz.
You don't need the
Bu sadece bir alışkanlık değil, çocukluktan beri inşa edilmiş, on yıllar boyunca bir paradigma haline gelen derinlemesine yerleşmiş bir zihinsel program.
money to make the decision. I'm going to start my own business.
Kırkın üstünde yaşta, ikinci bir deri gibi o kadar rahat, o kadar tanıdık hale geliyor ki varlığının farkına bile varmıyorsunuz. Olası olduğunu düşündüğünüzü, neyi hak ettiğinizi ve ne kadar ileri gidebileceğinizi dikte ediyor. Sınırlı geliri kabullenmenizi, ilhamsız ilişkilere katlanmanızı ve gerçek bir büyüme sağlamayan rutinleri tekrarlamanızı sağlıyor. Ve yetişkinliğin önemsiz bir ayrıntısı gibi görünürken bu paradigma bu sözleri duyar duymaz kaderinizi şekillendiriyor. Her tekrar eden düşüncenin, her otomatik tepkinin, her gerekçenin ardında sizin yerinize karar veren bilinçaltı programlama yatıyor.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just say
Bu, yeni projeler vaat ettiğinizde, para biriktirdiğinizde veya daha sağlıklı bir yaşam sürdürmeye çalıştığınızda bile geri döndüğünüz anlamına gelir. Bu tembellik değil, disiplin eksikliği değil. Otomatik pilotta çalışan, derinden yerleşmiş bir program. Bu döngüyü kırmaya kaç kez çalıştınız? Farklı davranacağına söz verdiniz. Sadece aynı sonuçları mı gördünüz? Bu tekrar tesadüf değil.
never going to be right.
Bu paradigma konfor alanını savunuyor, tanıdık olanı koruyor.
You've got to make a decision. Now just say
Sınırlayıcı bir paradigmanın içindeyken, hala Toronto İtfaiye Departmanı'nda çalışırken, borçtan ya da hayattaki bir değişiklikten net bir çıkış yolu göremiyordum. Gerçekliğimin fırsat eksikliğinden veya kendi yetersizliğimden kaynaklandığına inanıyordum. Bir kitap gözlerimi açana kadar sorunun dış dünya değil, içsel zihinsel modelim olduğunu ortaya koyana kadar.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
İlk kez beni durgunlaştıran şeyin olaylar değil, düşünceleri, kararları ve eylemleri dikte eden bilinçsiz bir program olduğunu fark ettim. Bu sadece entelektüel bir durum değildi. Dünya görüşümü derinden değiştirdi ve daha önce hiç cesaret edemeyeceğim kararlar almama yol açtı. Bu paradigmanın şu anda potansiyelinize ne kadar etki ettiğini hayal edin. Kırkın üstünde yaşta algılanan sınırlarınızı tanımlayan görünmez bir çittir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now just say
Yaşınız için normal gelir, seviyenizi dikte eder, olası fırsatları tanımlar ve hatta zorluklarla karşı karşıya kaldığınızda hissettiğiniz duyguları tanımlar.
Paradigma o kadar ikna edici ki, kapana kısıldığınızın farkında değilsiniz. Kendi sesinizle konuşur, kendi düşüncelerinizi kullanarak sınırlamaları haklı çıkarır. Çubuklarını göremediğiniz ancak sorgusuz sualsiz kabul ettiğiniz bir hapishanede yaşamaya benziyor. Uzun vadeli sonuçlarınıza, işinize, kazançlarınıza, ilişkilerinize bakın. Bunlar bir kalıbı takip ediyor. Yöntemlerinizi değiştirmek için ne kadar çok çaba harcarsanız harcayın, iç programlamayı değiştirmeden sonuçlar geri dönüyor. Bu, benzer fırsatlara sahip, eşit yetenekli insanların çok farklı sonuçlar elde etmesinin nedenini açıklıyor.
Things are never going to be right.
Kimileri olağanüstü başarı ve refah seviyelerine ulaşıyor, diğerleri ise çok çalışmasına rağmen mücadele ediyor.
You've got to make a decision.
Aradaki fark fiziksel çaba değil, eylemlerini yönlendiren zihinsel paradigmadır. Bu paradigmayı değiştirmek, iç haritanızı değiştirmeye benzer. Kusurlu bir harita ile ne kadar hızlı giderseniz gidin, yanlış yere ulaşırsınız. Ancak yeni bir harita tüm yolculuğu değiştirir ve bu değişim kademeli değil.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Zihninizi yeniden programlamaya bilinçli, kesin bir karar vermenin ardından anlık olabilir. Desenleri fark etmeye, inançları sorgulamaya ve algılanan sınırlamalara meydan okumaya başlıyorsunuz. Seçimlerinizin, alışkanlıklarınızın ve sonuçlarınızın kaçınılmaz olmadığını, ancak değiştirilebilir bir programın sonuçları olduğunu fark ediyorsunuz. Bu süreç rahatsız edici, dürüstlük ve on yıllarca otomatik pilotta çalışmanın itirafını gerektiriyor.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ama aynı zamanda dönüm noktası da bu. Kontrol eden paradigmayı ve değiştirilebilirliğini anlamak, kaderiniz üzerindeki kontrolü geri kazandırır. Bu anlayış özgürleştiricidir. Başarabileceğinizin sabit bir sınırı yoktur. Her şey yaş, gelir veya geçmişten bağımsız bir içsel kararla başlar. Sadece paradigmanın farkına varmayı ve değişime bağlı kalmayı gerektirir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Düşündüğünüzde tekrar eden düşünceleri, otomatik duyguları ve görünüşte doğal tepkileri bu zihinsel programın ifadeleri olarak fark edin. Bu tepkileri gözlemlemeye, kendinize bu gerçekten benim düşüncem mi yoksa paradigmanın mı konuştuğu diye sormaya başlarsanız, uyaran ve yanıt arasında bir seçim alanı göreceksiniz. Bu alan özgürlüğünüz, dönüşümün başlangıcıdır.
Right. Things are never going to be right.
Burada otomatik pilotu, hayatınızın bir sonraki bölümü için arzularınızla uyumlu yeni bir gerçeklik oluşturan bilinçli seçimlerle değiştiriyorsunuz.
You've got to make a decision.
Günlük alışkanlıkları şekillendiren aynı paradigma, zaman ve parayla olan ilişkinizi tanımlar. Üretkenlik teknikleri veya finans kursları ne olursa olsun, altta yatan paradigma kalırsa, Finansal sonuçlar ve zaman kullanımı aynı kalır. Kırkın üstünde yaşta bu etki yoğunlaşır, on yıllarca süren deneyimlerin sınırlayıcı kalıpları, gerekçeleri ve inançları güçlendirir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu yüzden çoğu insan tükenmiş, bunalmış ve büyüme eksikliği hissediyor. Daha uzun çalışmanın daha fazla kazanç sağladığına inanıyorlar. Ancak aynı zihinsel model içinde döngüye giriyorlar. Hepimiz her gün yirmi dört saat alıyoruz ancak paradigmanın algımızı ve kullanımımızı nasıl şekillendirdiği sonucu belirliyor.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bir kişi diğerinin bir yılda yaptığını bir günde yapar. Gizli yetenek veya şans nedeniyle değil, farklı bir paradigmanın içinde çalışarak inançları ve alışkanlıkları karar vermeyi, üretkenliği ve dikkati yükselterek bu paradigma fırsatları nasıl ele aldığınızı ince bir şekilde etkiliyor. Belki de zamanım olsaydı bunu yapardım veya fazla param olduğunda yatırım yapacağım diye düşündünüz.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu bekleme kontrol eden paradigmanın imzasıdır. Her zaman geleceği yansıtır, asla harekete geçmek için bugünü serbest bırakmaz. Kırkın üstünde yaşta birçok kişi çok geç veya çok riskli olduğuna inanarak hayallerinden vazgeçiyor. Ama bu duygu gerçeklik değil, zihinsel programlamadır. Paradigmayı değiştirdiğinizde zamanı ve parayı bilinç ve karar tarafından şekillendirilmiş esnek kaynaklar olarak görürsünüz.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Öncelik belirler, esasa odaklanırsınız. Verimsiz aktiviteleri kesersiniz ve gerçek büyümeye yatırım yaparsınız. Zenginlik oluşturanlar gibi düşünmeye başlarsınız. Para karşılığında saatleri takas etmek yerine sizin için çalışan sistemler, ürünler, hizmetler veya yatırımlar yaratırsınız. Bunu kendimden biliyorum. Resmi bir eğitim veya iş deneyimim olmadan ilk işime başladığımda para için çalışmak paradigmasını kırmaya karar verdim. Gerçek bir ihtiyacı karşılayan ve ölçeklenebilir bir hizmet yaratmaya odaklandım.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Etkileyici bir özgeçmişim olmadan ilk yılımda yüz bin doların üzerinde kazandım. Sihir değildi, zihniyet ve paradigma değişikliğiydi. Zamana kıt bir düşman olarak bakmayı bıraktım ve onu seçimlerimle yönetebileceğim bir müttefik olarak görmeye başladım. Sizin için bu, zamanınızın nereye yatırıldığını sorgulamak anlamına gelir. Günlük kaç saat, mali veya duygusal olarak ödüllendirici olmayan aktivitelere harcanıyor?
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Hiç gelmeyen doğru zamanı beklemek için kaç fırsat ertelendi?
Mevcut paradigma sizi meşgul eder, mutlaka verimli hale getirmez. Otomatik görevleri bilinçli, stratejik eylemlerle değiştirmek, yeni bir mali gerçeklik oluşturmak için zaman ve enerji açığa çıkarır. Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma, yüksek etkili görevlere öncelik verme ve dikkat dağıtıcı unsurları azaltmanın, saatleri artırmadan üretkenliği ikiye katladığını gösterdi. Bu, zamanın kullanılabilirliği değil, odaklanma ve karar kalitesinin önemli olduğunu kanıtlıyor. Bu değişiklik hariciden olmaz, içeriden başlar. Zaman ve para hakkındaki inançları yeniden programlayarak. Zamanım yok, düşünmeyi bırakın ve bunu şimdi nasıl yer açabilirim diye sormaya başlayın. Bu basit değişim, beyninizin olasılıkları nasıl filtrelediğini ve çözümler nasıl oluşturduğunu tamamen değiştiriyor. Sadece daha fazla para kazanmakla ilgili değil, para ile duygusal ilişkinizi dönüştürmekle ilgili. Paranın kıt, zor kazanılmış ve bir mücadele olduğuna inanıyorsanız, zihniyetiniz bu inancı kanıtlayan durumları güçlendirecektir. Bu inancı değiştirin ve daha önce kaçırdığınız fırsatları ve yolları fark etmeye başlayacaksınız. Zaman ve para düşman olmaktan çıkar ve araç haline gelir. Sıçan yarışından kurtulursunuz ve kendinizi öğrenmeye, yaratmaya ve geliştirmeye yatırım yaparsınız ve bu yeni gelir kaynaklarının ve daha yüksek refah seviyelerinin kapısını açan şeydir. Pratik bir egzersiz yapın. Yedi gün boyunca uyandığınız andan yatağa girene kadar yaptığınız her şeyi yazın. Haftanın sonunda zamanınızın ve enerjinizin nerelerde sızdığını dürüstçe değerlendirin. Hayatınızı değiştirebilecek şeyleri tüketen otomatik davranışların, dikkat dağıtıcı unsurların ve gereksiz görevlerin sayısına şaşırabilirsiniz. Ardından günde en az otuz dakika daha büyük hedefinize uygun bir şeyi incelemek, planlamak veya yürütmek için ayırın. Tutarlı bir şekilde sürdürülen bu basit alışkanlık, zaman ve sonuç olarak para ile olan ilişkinizi tamamen değiştirebilir. Zamanı ve parayı kontrol edilemez dış faktörler değil, paradigmanızın ifadeleri olarak algılamaya başlamakla karar verme gücünü yeniden kazanırsınız. İşte o zaman fırsatlar ortaya çıkar. Daha önce orada olmamaları yüzünden değil, zihniniz artık yeni bir frekansa ayarlanmış olduğu için onları tanıyabilir ve harekete geçebilir. Bu, önümüzdeki on yıl boyunca aynı rutini sürdürmekle veya kırktan sonra bile özgürlüğe, refaha ve doyuma giden tamamen yeni bir yol inşa etmek arasındaki farktır. Güçlü bir fikir. Neden fikri dediğim, zihninize girdiğinde her şey birkaç dakika boyunca açık görünüyor. Olasılığı görüyorsunuz, umudu hissediyorsunuz, hayal kurmaya başlıyorsunuz.
Ardından bu fikri harekete geçirmeye karar verdiğiniz anda görünüşte hiçbir yerden bir şey sizi geri çekiyor, bir duvar, bir dalga, hayır diye bağıran bir ses.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Buna terör engeli diyorum. Güzel bir metafor değil, gerçek, fiziksel. İçinizde taşıdığınız karmaşık elektrikli makine olan merkezi sinir sisteminiz, bilinmeyene doğru herhangi bir kaymayı algılıyor ve otomatik bir dizi tepkiyi tetikliyor. Endişe, kaygı, mazeretler, geri çekilmenizi sağlayan sinyaller. Kendimde hissettim ve milyonlarca başkasında gördüm.
They're never going to be right. You've got to make a decision.
Felç olmanın korkaklıktan değil, biyolojinizin zaten bildiklerinizde sizi güvende tutmaya çalışmasından kaynaklandığını fark ettiniz mi? Bu tepkiyi zayıflık olarak mı düşünüyorsunuz? Değil. Bu, düzeni korumak için eski programın verdiği bir tepki. Ancak asıl önemli nokta şu, korkuya neden olan şey riskin gerçekliği değil, İçinizde yaşayan ve riskin gerçekte olduğundan daha büyük olduğunu söyleyen paradigmadır.
They're never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Kaç kez iç sesinizi dinlediğiniz için bir fırsatı kaçırdınız? Kaç gece ya olsaydı diye düşünerek uyuyamadınız ve ertesi sabah aynı yerde uyandınız? Bu, paradigma bilinen hapishaneye belirsiz özgürlüğü tercih ettiği için olur. İşte bunun nasıl işlediğini gösteren gerçek bir hikaye anlatayım. ellili yaşlarındaki eniştem hayatını başkaları için iş kurarak geçirmişti.
they're never going to be right.
Kendi olmayan şirketleri kurmuş, yönetmiş ve büyütmüştü.
You've got to make a decision. Now you see,
Küçük bir fırsat çıktı. Bir güvenlik malzemeleri şirketi satın almak. Korkuyorlardı. Evlerini ipotek ettiler. Tüm birikimlerini ortaya koydular. Ablam ve o çok korkuyorlardı. Ben, yapın dedim. Bu inanç sıçramasıydı. Kalpler çarpıyor, aile üyeleri soruyor, komşular fısıldıyor, çılgınlar.
they're never going to be right. You've got to make a decision.
O gece gerçeklik korkutucu görünüyordu.
Now you see,
Birkaç ay sonra çok çalışarak, vizyon ve azimle o şirket milyonlarca dolarlık bir imparatorluk haline geldi. Bugün çocukları şirketi yönetirken yarı emekliler. Çok riskli görünen şey, daha önce imkansız görünen bir şeye geçiş yoluydu. Bu hikaye, insanları bir saniyeliğine korkudan inletip sonra inanmazlıktan bir gülümsemeye yöneltiyor. Vay canına, keşke o sıçramayı yapsaydım. Bu bölüm pratik bir şey öğretiyor.
they're never going to be right. You've got to make a decision.
Korkunun şiddetli duygusu sadece akıl yürütmeyle ortadan kalkmaz.
Now you see,
Daha önce hiç yapılmamış bir şeyi yapmak, korkunun kaybolmasını beklemeden harekete geçerek terör bariyerini aşmanızı gerektirir. Ve geçtiğinizde korku sihirli bir şekilde yok olmaz. Hala oradadır ancak otoritesini kaybeder.
Tereddüt etmenize gerçekten neyin neden olduğunu anlarsınız. Dünya değil, şartlanmaydı. Joseph Campbell, girmekten korktuğunuz mağara, aradığınız hazineyi içerir dedi. Yalan söylemiyordu. En korkutucu kapı genellikle en çok ihtiyacınız olan şeyi korur. Peki, özellikle şartlanmanın on yıllarca ağırlığının arkasında olduğu kırktan sonra nasıl geçersiniz? İlk olarak zihinsel kalıbı tanıyın. Neden fikrini, arzuyu ateşleyen düşünceyi tanımlayın. İkinci olarak sizi o fikre yaklaştıran en küçük pratik adımı yazın. Önümüzdeki yirmi dört saat içinde yapabileceğiniz bir şey. Mükemmel senaryoları projekte etmeyin. Basit, ölçülebilir bir eylemi projekte edin. Üçüncü olarak vücudunuzun tepkisini fiziksel olarak kabul edin. Kısa nefes, gerilim, mantıklı gerekçeler ve kendinize deyin. Bu terör bariyerinin tezahürüdür. Yine de ilerliyorum. Dördüncü olarak eylemi disiplinle tekrarlayın. Her tekrar sinir sisteminizin belirsizliğe duyarlılığını azaltır ve eski paradigma zemin kaybetmeye başlar. Kendinize sorun. İnsanların ne düşüneceğinden korktuğunuz için kaç kararı ertelediniz? Kaç kez her şeyimi kaybedersem ne olur? İtirazı asla denememe bahanesi oldu. Mesele riski inkar etmek değil, riski açıkça değerlendirmek ve korkuya rağmen, korku yüzünden değil, harekete geçmektir. Gerçek kaynakları belirlemek, minimum bir güvenlik planı oluşturmak, deneyimli akıl hocaları aramak, bütün bunlar riski azaltır ancak temel geçiş karar ve eylemdir. Daha az romantikleştirilmiş bir gerçek de var. Terör bariyerini aşan birçok insan ünlü olmaz. Sıradan hayatları tam olarak yaşanmış hayatlara dönüştürürler. Medya dikkatini çekemeyebilirsiniz. Ancak öz saygınızı geri kazanabilir. Gerçek bir mali istikrar yaratabilir ve şüphe yükü olmadan uyuyabilirsiniz. Ve kırktan sonra bu birçok kişinin hafife aldığı birincil bir zevktir. Paradigmayı çürütmekle paradan daha değerli bir şey kazanırsınız. Kaderinizi değiştirebileceğinizin içsel kanıtını kazanırsınız. Şimdi hemen yapabileceğiniz pratik bir şey. Üç gün boyunca yapmak istediğiniz şey hakkında sizden daha fazla şey bilen birini arayın. Doğrudan bir soru sorun, özel tavsiye isteyin, ilk adım için bir öneri isteyin. Dördüncü gün o tavsiyeyi geliştirecek en küçük eylemi gerçekleştirin. Beşinci gün nelerin değiştiğini kaydedin. Bu mini egzersiz paradigmayı ortaya çıkarmak ve zihinsel tartışma yerine eylemle yanıt vermeye zorlamak için tasarlanmıştır. Deney başta rahatsız edici olsa da kaçınılmaz olarak ortaya çıkarıcıdır.
Ve unutmayın, paradigmanızı değiştirmek için hayatınızı havaya uçurmanıza gerek yok. Herkes bir iş satın almak için evini ipotek etmeyecektir. Bazı insanlar zaman yatıracak, bazıları ortaklık anlaşmaları yapacak, bazıları da küçük tasarruflar yapacak. Mesele riskin büyüklüğü değil, cesaretinizin yönüdür. Gelecekteki benliğinizin size teşekkür edeceği bir şey bugün yapın. Bu eşiği geçtiğinizde kalıcı olarak bir şey değişir. Eski yere aynı kesinlik derecesiyle geri dönmezsiniz. Karar titreşiminizi dönüştürür ve hayat farklı tepki vermeye başlar. Korku vurursa vurmasına izin verin ama karar vermesine izin vermeyin. Dünyayı olduğu gibi görmüyoruz. Onu zihnimizde zaten çizilmiş iç bir haritayla görüyoruz. Seminerlerimde sık sık söylediğim gibi gözlerimizle görmüyoruz, gözlerimizden görüyoruz.
Things are never going to be right.
Algı dediğimiz şey aslında beynin aktif bir inşasıdır.
You've got to make a decision.
Ne olacağını tahmin etmeye çalışır ve boşlukları zaten bildiği şeylerle doldurur. Nörobilim araştırmacıları bu süreci tahmine dayalı kodlama olarak tanımlar, beyin dünyayı modeller, tahminler yapar ve bu tahminleri düzeltmek veya doğrulamak için duyusal verileri kullanır. Paradigmanız sabit olduğunda, iç haritanız gün boyunca aynı deneyimleri sürdüren tahminler üretir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. And you see,
Pratik anlamda görmeyi beklediğiniz şeyi görme eğilimindesiniz. Yetenekli değilim diye inanarak uyanırsanız, beyniniz bu inancı kanıtlayan bilgileri, küçük işaretler, başarısızlıklar, geri çekilmeler arayacak ve seçecek ve bunları kanıt olarak büyütecektir. Bu nedenle algıyı değiştirmek çok güçlüdür. Zihinsel haritayı değiştirerek dünyanın size nasıl sunulduğunu değiştirirsiniz.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bu mistisizm değildir.
And you see,
Sinir sisteminin temel bir işlevdir. Mümkün olanlara ilişkin kendi görüşümü değiştirdiğimde her yerde sınırlamaları görmeyi bıraktım ve daha önce duvar gördüğüm yerlerde kapılar görmeye başladım. İnançların ve zihniyetlerin davranışı ve sonuçları şekillendirdiğine dair somut kanıtlar da vardır.
things are never going to be right. You've got to make a decision.
Zihniyet üzerinde çalışan müdahaleler, örneğin büyüme zihniyetini öğretmek, insanların zorluklarla nasıl başa çıktıkları, ısrar etmeleri ve yörüngelerini dönüştüren kararlar almaları üzerinde gerçek etkiler göstermiştir.
And you see,
Büyük eğitim çalışmaları ve zihniyet değiştirme programlarında düşüncedeki küçük değişiklikler performansta ve yeni fırsatlara açıklıkta ölçülebilir farklılıklar yaratmıştır.
Bu, zihnin yeniden yönlendirilebileceğini ve bu yeniden yönlendirmenin sadece teorik değil, pratik bir etkiye sahip olduğunu göstermektedir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Size her zaman yaptığım bir şeyi anlatayım. Bir kitlede, bir gruba önünde oturan birinin renginin ne olduğunu soruyorum. Cevaplar kahkaha ve karışıklığa dönüşüyor. Ve sonra insanların gördüğü rengin zihnin hızlı bir sonucu olduğunu, gözlerin saf bir okuması olmadığını açıklıyorum. Bu gösteri şaşırtıcı derecede aldatıcı, kitle kendi duyuları tarafından kandırılmış hisseder.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ancak bu sürpriz eğitici bir niteliktedir. Zihninizin yalnızca kaydetmekle kalmayıp yorumladığını fark etmek güçlü bir olasılığı ortaya çıkarır, zihninizi farklı yorumlamaya eğitebilirsiniz. Algınız tarafından yakalanma anı genellikle hayranlık ve umut karışımı uyandırır. Çünkü zihinsel haritanızı yeniden yazmak için alan ortaya çıkarır. Bunu paraya, duygulara ve mutluluğa uygulayarak, bazı araştırmacılar tarafından para senaryoları olarak adlandırılan para hakkındaki inanç kalıplarının mali davranışlarla ve hatta gelir ve net değerle ilişkili olduğunu gösteren çalışmalar vardır.
Right. Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Para kirlidir, para önemsizdir veya para güvenliktir gibi inançlar tasarruf, yatırım ve risk alma ile ilgili kararları yönlendirir. Bu senaryoları belirlemek, sonuçları değiştirmek için çok önemli bir adımdır. Tasarruf, yatırım veya daha fazla talep etme konusunda bilinçsizce kendi kendini baltalayan kurallar altında çalışıyorsanız, servet oluşturmak inanılmaz derecede zordur.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ayrıca gelir ile duygusal iyilik hali arasındaki ilişki karmaşıktır. Ancak algı ve yaşam kalitesi arasındaki bağlantıyı anlamak için çok önemlidir. Klasik araştırmalar belli bir noktaya kadar daha yüksek gelirin acı çekmeyi azaltma ve yaşam memnuniyetini artırma eğiliminde olduğunu göstermektedir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Ancak her kişinin bu geliri nasıl algıladığı ve kullandığı, inançları ve öncelikleri gerçek iyilik hali kazançlarında tüm farkı yaratır. Başka bir deyişle benzer gelir seviyelerine sahip iki bireyin kaynaklarını nasıl yorumladıklarına ve yönettiklerine bağlı olarak çok farklı mutluluk seviyelerine sahip olabilir. Peki, boş teori olmadan şahsen tavsiye ettiğim uygulanabilir adımlarla algınızı değiştirmek için bu bilimi nasıl pratik olarak uygulayabilirsiniz?
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
İlk olarak gözlemleyin. Üç gün boyunca parayla ve başarıyla ilgili otomatik düşüncelerinizin ortaya çıktığı bağlamı not alın. İkinci olarak etiketleyin, bu inancı adlandırın. Örneğin bunu hak etmiyorum, riskli, şanssızım. Üçüncü olarak tahmini test edin. İnancı sorgulayan küçük bir deney önerin, belki biraz daha yüksek bir fiyata hizmet sunmak, patronunuzla maaş görüşmek veya gelirinizin yüzde beşini otuz günlüğüne bir yatırım hesabına aktarmak.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Dördüncü olarak, inanç belirdiğinde vücudunuzun fiziksel belirtilerini fark edin. Kısa nefes, gerilim ve rahatsızlığa rağmen eyleme devam edin. Bu mikro eylemleri tekrarlamak, beynin tahmin hiyerarşisini değiştirir. Yeni kanıtlar eski anlatının üzerine gelmeye başlar.
You're never going to be right.
Ayrıca, finansal okuryazarlık ve finansal farkındalık uygulamaları üzerine yapılan araştırmalar, hem teknik yetkinlik hem de duygusal farkındalık üzerinde çalışmanın finansal davranışlarda somut değişiklikler yarattığını göstermektedir.
You've got to make a decision.
Daha iyi kararlar, daha az dürtüsel satın almalar ve daha fazla planlama. Bu, sadece irade gücünün yeterli olmadığını doğrular. Parayla ilgili düşüncelerinizi ve duygularınızı eğitmeniz gerekir.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Öğrencilerimle sıkça kullandığım basit ve anlaşılır bir egzersiz. on gün boyunca para veya yetenekle ilgili sınırlayıcı bir düşünce her ortaya çıktığında onu durdurun ve bunun yerine pratik bir soru sorun. Bu düşünceyle çelişen atabileceğim en küçük adım şu anda nedir? Cevap ölçülebilir bir eylem olmalı. Paradigma şu anda mümkün değil diyorsa sorunuz bir adım üretmelidir. Küçük bir miktarı aktarmak, bir e-posta göndermek, yirmi dakika çalışma planlamak gibi.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
on günün sonunda zihninizin eski tahminine karşı somut kanıtlar oluşturmuş olacaksınız. Ve bu da haritayı yeniden yazan şeydir. Sonuçta bilim her zaman öğrettiğimi doğrular. Algınızı değiştirmek sonuçlarınızı değiştirir. Görünmeyen koşulların insafına kalmış değilsiniz. Koşullar haritanızdan filtrelenir. Bu haritayı bilgi, pratik egzersizler ve tekrarlanan küçük eylemlerle bilinçli olarak güncellemeye karar verdiğinizde hayatınız daha önce algılamadığınız olasılıkları yansıtmaya başlar.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Şimdi bunu deneyin. Bir hafta boyunca sınırlayıcı bir düşünceyi gözlemleyin, onu küçük bir eylemle karşı karşıya getirin ve içsel frekansınızın çevrenizdeki dünyayı yavaş yavaş nasıl dönüştürmeye başladığını görün. Anahtar nokta basit. Paradigmanız her kararı, her sonucu ve hatta kendi hayatınızı nasıl gördüğünüzü şekillendiren görünmez programdır.
Never going to be right. You've got to make a decision.
Dönüştürülene kadar hiçbir şey gerçekten değişmez. Ancak bu engeli aşmaya karar verdiğiniz anda çevrenizdeki her şey kendini yeniden düzenlemeye başlar. Bu, rutine takılıp kalanları yeni bir gerçeklik yaratanlardan ayıran kilittir. Ve eğer bu mesaj size yankılandıysa burada durmayın.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Bir sonraki video zaten ekranınızda görünüyor ve içinde bilgelik evriminizde bir adım daha yükselecek, şimdi olduğunuzdan yüzde bir daha iyi olacaksınız. İlginiz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.